Merhabalar. Şimdi bir oyun var. Çöp Adam Memo oyunu. Eminim ki çocuklarla ilgilenen herkes buna bir kere rastlamıştır. Şimdi içinden şöyle bir çöp adam çıkıyor. Değiştirilebilir, hareket ettirilebilir. Bu eklem yerleri vidalı ve vücudunun bazı yerleri vidalı ve oynatabiliyorsunuz, hareket ettirebiliyorsunuz. İçinde de şöyle kartlar var. Normal şartlarda kartları önüne koyup çocuğun aynısını yapmasını bekliyorsunuz. Şimdi bu tarz oyunların şöyle bir özelliği var. Deneyimleyen belki uzmanlar da görür. Özellikle dikkat eksikliği ya da hiperaktivite gibi çok böyle hareketliliğe varan düzeyde dağınıklığı olan çocuklar bu tarz oyunları çok seviyorlar. Çünkü bir materyali var. Yani evet, şimdi şu oyunu oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Al bakalım, bu önce bir bak, incele. Önce bu burada kalıyor dikkat ederseniz. Yani bunu deneyimleyenler görecektir. Elinde sürekli bir şeye dokunmak, enerjisini buna yöneltmek, buna kanalize etmek durumunda olduğu için bu tarz oyunlar çocuklara çok iyi geliyor. Özellikle dikkat eksikliği olan, hiperaktivitesi olan, masa başında oturmak istemeyen, çok kural dinlemeyen çocuklar için. Çünkü hemen bunu bir şeye dönüştürmek istiyor, dokunmak istiyor, çevirmek istiyor, bakmak istiyor. Bir hareket alanı yaratmış oluyoruz ona. Şunları da bazen <clears throat> aynısını yapabilir gibi oynuyoruz. Bazen de işte bakıyor, kapatıyor, aklında kaldığı kadar yapıyor. Ya da bunu yapıyoruz, aynı zamanda ayakta kendi de bu adam gibi fiziksel olarak aynı hareketi yapmaya çalışıyor. Hadi şimdi çöp adam Memo bu oldu, sen de bu ol gibi. İşin içinde biraz enerji, biraz hareket, biraz temas, dokunabileceği bir materyal olduğu zaman durum değişiyor. Kutu oyunları çünkü biraz daha stabil ve kurallı. Şimdi sen burada oturacaksın. Böyle olunca bunu hareket ettireceksin. Ya da işte kurala uygun şunu yapman lazım. Onda da materyal olsa da durum bundaki gibi olmuyor. O yüzden verimli bir oyun ve çok keyifli. O kadar da güzel düşünülmüş ki yani hem sade hem az materyal var ama bu kadar işlevsel ve sürekli şekil değiştirilebilir bir oyun. O yüzden tavsiye ederim.